Bir tane pastanede çalışıyorum, öyle geçinip gidiyorum kendime.
Biz mahallede ev yapımı içki yapıp satıyorduk, oradan yolumuzu buluyorduk.
Yok ya, ne ev yapımı içkisi, öyle bir şey olur mu öyle saçma sapan. Şahin abim söyledi.
Mahsun dedi ki polis basarsa YouTube videosu çekiyoruz deriz, oradan yırtarız dedi. Baktık milyon milyon izlendi, mecburen komedyen olduk.
Kanalı sattığımızı Şahin abiye söylemedik. İzlemeler düşüyordu zaten, psikolojisi bozulmuştu. Öyle denetleden izlenmeyi bir miktar arttırıyorum. Sayfayı yenileyince de Bill Gates yaptı diyorum mecburen. Ne yapayım? Abi izleme fena değil, üç milyar.
Ne o biraz fazla değil mi?
Trende girdi ya, o yüzden herhalde.
Bırak bırak izlesinler izlesinler. İyi iyi. Dur bir yenileyek hele, belki dört milyar olur. on bine düştü gene.
Ya ben düzeltiyorum, Bill Gates bozuyor, ne yapayım?
üç iki bir de Memo. üç iki bir de.
üç iki bir.
Oğlum Elon Musk, Bill Gates. Oğlum bak ikiniz bir oldunuz. Düşün lan yakamızdan. Oğlum hayırdır lan? Bize komplo mu kuruyorsunuz? Sizi biz adam ettik lan. Memo bana anlattı. O kadar çok izlenip para kazanıyormuşuz ki YouTube bize para yetiştiremiyormuş.
Bir dönem izlenmelerimiz bayağı düşmüştü.
O yüzden reklam da alamıyorduk, para da kazanamıyorduk.
Bir gün Memo yanıma geldi, dedi ki.
Abi ben kanalı bir miktar paraya sattım.
Dedim bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
O elli bin milyon ama ben yüz bine sattım.
Dedim.